Saatlerimiz 11.15'i gösteriyor ve bu dakikalarda Akdeniz'den Toroslara Kuşak programımızda stüdyomuzda bir konuğumuzu ağırlıyoruz. Kişisel gelişim uzmanı Sayın Tuba Ballı şu anda stüdyomuzda. Tuba Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim.
Hıdrellez kutlu olsun size de. Bugün Hıdrellez biliyorsunuz.
Evet, tüm Mersin'e o zaman kutlu olsun diyorum.
<laughs> Evet.
Hoş geldi bahar.
Az önce sağ olun, sağ olun, teşekkür ediyorum. Gerçekten Hıdrellez denince bir bahar, bir sıcaklık, bir bayram havası esiyor değil mi?
<laughs> Kesinlikle.
Böyle bir dilek akla geliyor insanların. Siz de dilek tutacak mısınız? <laughs> Değil mi?
Kesinlikle.
Artık bir adetten oldu.
Dilekler dualaşır, aynen.
<laughs> Evet. Peki. Şimdi asıl konumuza dönelim dilerseniz. Beden ve zihin bir bütündür diyeceğiz ve bu deyimi açacağız, bu oluşumu açacağız hep birlikte. Günlük hayatta yaşadığımız her türlü sorunlar, değil mi? Sevinçler, üzüntüler hep beden ve zihinle ilgili bir bütün teşkil ediyor tabii ki.
Hı hı, hı hı. Evet.
İkisi birbirinden ayrılmaz herhalde, değil mi?
Kesinlikle konumuz zaten beden ve zihin bir bütündür diyoruz. Şimdi zihnimizdeki düşünceleri bedenimiz takip ediyor ya da tam tersi olabiliyor. Yani ikisini ayrı düşünemiyoruz kesinlikle.
Evet.
Mesela hani vücudumuz üzgünken, hani nasıl omuzlarımız düşmüş bir şekildeyken, gözlerimiz yere bakarken kendimizi iyi hissedebilir miyiz?
Hı hı.
Hissedemeyiz, öyle değil mi?
Hissedemeyiz tabii ki.
Ama vücut duruşumuzu biraz daha düzeltip böyle arkaya doğru yaslanıp şöyle derin bir nefes aldığımızda, zihnimizden olumlu sözcükler geçirdiğimiz zaman ne yaparız? Kendimizi çok daha mutlu, daha neşeli hissederiz. Bu bizi
Hem zihnen hem bedenen böyle bir toparlamış oluyorsunuz, değil mi?
kesinlikle aynen öyle. Dolayısıyla hani düşüncelerimizi kontrol edebildiğimiz zaman kendimizi çok daha iyi hissediyoruz. Bu ikisini ayrı düşünmemek lazım kesinlikle.
Evet.
Bir de şöyle baktığımızda mesela aslında bizi üzen insanlar ya da eşyalar ya da olaylar değil. Bunlara verdiğimiz anlamlardır.
Hmm.
Yani biz bunları nasıl yorumluyoruz, nasıl bakıyoruz?
Ve herkesin, lafınızı bölüyorum, herkesin farklı farklı işte üzüntüleri, sevinçleri olabiliyor.
Hı hı.
Demek ki farklı görüş sonucunda ortaya çıkabiliyor, değil mi? Herkes aynı derecede üzülmüyor ve aynı derecede sevinmiyor.
Hı hı. Tabii.
Onların kendi bakış açıları, kendi iç dünyasındaki düşünceleri yönlendiriyor galiba.
Hı hı. Kesinlikle. Aynı olaya farklı tepkiler verebiliyor insanlar.
Evet.
Peygamber Mustafa'nın çok güzel bir sözü var. Diyor ki insanı yalnız bir illet öldürür diyor. O da sıkıntı. Diğer hastalıklar diyor bunun vücuda sirayet etmiş değişik versiyonlarıdır <laughs> diyebiliriz aslında.
Hmm. Versiyonları. <laughs> Evet.
Her hastalık diyor evvela ruhta başlayıp daha sonra vücuda sirayet etmiş bir isyandır diyor. Hani burada baktığımızda aslında hastalıklar da nerede başlıyor?
Hmm.
Ruhta başlıyor gerçekten.
Ruhta başlıyor. Çok doğru.
Ve hani mesela doktora gittiğimizde sadece bizi fiziksel anlamda tedavi ediyor. Biz iyileşmiyoruz aslında.
Evet. Evet. Evet.
İyileşmemiz için bizim dört bedenimizin de iyi olması gerekiyor.
Nedir onlar?
Fiziksel, ruhsal, duygusal ve zihinsel. Bunların hepsinin iyi olması lazım.
Hmm. Biri eksik olursa Tetikliyor değil mi?
Tamamlanmıyor. Yani evet, hani ilaç aldığımızda mesela tedavi oluyoruz ama iyileşme gerçekleşmiyor.
Tamamlamıyor.
Bunların hepsini bir bütün olarak iyileştirmek gerekiyor. Bu da başlangıçta dediğim gibi olumlu düşünmekten, ruhumuzu iyileştirmekten, zihnimizi doğru bir şekilde kontrol edebilmekten, tabii ki de hani doktorlarımıza da ihtiyacımız var. Onların da fiziksel anlamda bizi desteklemesi gerekiyor. Bunların hepsini sağladığımız zaman kendimizi çok daha iyi hissedebiliyoruz.
Evet. Şöyle bir gerçek var. Bunu hepimiz yaşıyoruz herhalde. Şimdi grip olduğumuz zaman, soğuk algınlığı olduğu zaman hemen doktora gideriz.
Evet.
Ama ruhsal bir çöküntüye uğradığımızda nedense onu geciktiriyoruz. Aslında geciktirilmemesi gereken de o değil midir?
Kesinlikle.
Değil mi?
Aynen. Şöyle bir şey var. Nasıl diyeyim? Hani hemen acaba ben deli miyim? Hani niye gideyim ki gibi bir tepki oluşuyor.
Değil mi? Değil mi? Hemen o akla geliyor. Depresif bir olayda ben acaba ben değil, ben niye gideyim ya?
Hı hı.
Kabullenmiyoruz.
Aynen.
<laughs>
Ama şöyle bir şey var. İlla hani bu uç noktada olmasına gerek yok. Biz bazen düşüncelerimizi kontrol edemeyebiliriz ya da duygularımızı kontrol edemeyebiliriz. Zaten bunlar da bir bütündür.
Evet.
Bunların nasıl kontrol edileceğini, nasıl yönlendireceğini öğrenmemiz için rehberlik almamız gerekiyor. Hani bir danışma almamız gerekiyor aslında sadece. Ve küçücük bir dokunuş belki bütün hayatınıza bakışınızı değiştirecek.
Evet. O danışmaları sizden mi alacağız?
<laughs> Alabilirler tabii ki.
Nasıl alacağız? <laughs> Evet.
<laughs>
Peki nasıl bir yön çiziyorsunuz? Burada biraz ipucu versek.
Şimdi öncelikle kişiyi tanımakla başlıyoruz tabii ki.
Evet.
Her birey ayrı, her birey ayrı bir kainat diye düşünüyoruz. Onları tanıdıktan sonra kendilerinin farkına varmalarını sağlayıp ne noktada kendilerini kabul etmiyorlar. Bu çok önemli bakın. Biz mesela diyoruz ki ben çok güçlüyüm diyoruz. Halbuki bunu söylerken altta kabul etmediğimiz zayıf bir yanımız var. O zayıf yanımızı önce kabul etmekle başlamamız gerekiyor mesela.
Hmm. Evet.
Onunla yüzleşmeliyiz.
Nedense o çok zor kabul ediliyor, değil mi?
Evet ama işte her şey zıddıyla vardır. Gece varsa gündüz var değil mi?
Evet.
Siyahla beyaz var.
Soğuk varsa sıcak var.
Aynen yani biz kötü olmadan iyiyi ayırt edebilir miydik?
<laughs> Edemezdik de.
Edemezdik. Dolayısıyla bizim işimizde de hepsi var. Yani şöyle düşünün, bizi büyük bir şato gibi düşün. Hani doğduğumuzda çok büyük bir şatomuz var aslında kimlik olarak.
Evet.
Bu şatoda bir sürü odalar var. Bazı odalar işte gün ışığı alıyor çok güzel. Değişik değişik odalar. Bazısı ise ama çok karanlıkta kalmış, içinde kötü eşyalar var, belki çöpler var. Bunlar var, hepimizin içinde var.
Var.
Hani safi iyiyiz diyebiliyor muyuz?
Hayır.
Diyemiyoruz. Olamayız zaten yani.
Hiçbirimiz sütten çıkmış ak kaşık değiliz, değil mi? <laughs> Öyle bir tabirle.
Aynen. Ama öyle güzel yargılıyoruz ki insanları, değil mi? Kendimiz sanki
Evet. Evet. Kendimiz öyleymişiz gibi.
tertemiziz. Hiçbir hatamız, şimdiye kadar hiçbir kusurumuz olmamış gibi.
<laughs> Ama hepimizde bir şeyler var. Değil mi?
Kesinlikle, aynen. Ama işte biz büyürken bu odaların kapılarını tek tek kapatıyoruz. Sonra kendimize sadece bir oda seçiyoruz. En beğendiğimiz, en hoşumuza giden, en çok işimize yarayan.
Evet, evet, evet.
Sonra diğer odaların kapılarını iyice kilitliyoruz. Ama onlar da bize ait ve oradalar. İşte onları Onların farkına varmalarını sağlamamız gerekiyor insanların.
Nasıl açılacak onlar?
Farkındalık yaratmamız lazım. Kendilerini tanımakla başlamaları gerekiyor. Kendimize yabancıyız çünkü. Önce kendimizi tanıyıp sonra da çevremizdeki insanları. Şu çok önemli bir şey. İnsanlar ilgi ve değer istiyorlar. Bunu da nasıl verebilirsiniz? Karşı tarafın sizden farklı olduğunu ve neyi sevip neyi sevmediğini, neyden hoşlandığını, hayata nasıl baktığını, nasıl değerlendirdiğini anlamaya çalışmak, yargılamadan kabul etmek.
Evet, evet,
Hani daha geniş bir çerçeveden değerlendirmek gerekiyor.
evet. Hiçbirimiz herhalde çok azımız bunu kabulleniyor. Öz eleştiriye de pek açık değiliz galiba.
Evet ama çözüm orada işte.
Değil mi?
Yani kendimizi eleştirmekle başlamalıyız burada.
Evet.
Ama bu şu da demek değil. Yani kendimize kötü cümleler kuralım, yargılayalım da demiyorum. Sadece farkına varalım.
Tabii ki.
Hani olumlu ya da olumsuz özelliklerimizi görelim ve kabul edelim. Ben böyleyim, bunu kabul ediyorum diyelim.
Değil mi?
Evet, kesinlikle.
<laughs> Hepimizin yani doğru bildiği yanlışlar var. Ben onu yanlış, size göre yanlış ama bana göre doğru. İşte onu öz eleştiride bir takım bir yumuşatıcılı şeylerle, değil mi?
Aynen. Hı hı. Hı hı.
Sözcüklerle onu almak gerekiyor galiba.
Kesinlikle, evet. Bir de şu var mesela, biz kendimize çok fazla kızıyoruz bazen.
Evet.
Eğer ki zaten öfkemiz çok fazlaysa diğer insanlara, aslında orada temelde kendimize çok fazla öfkemiz var demektir. Ve karşımıza çıkan insanlar bizim aynamız. Hani onları yargılarken, eleştirirken ya da beğenmediğimiz, kabul etmediğimiz yanları aslında kendimizde de olup bunları kabul etmediğimiz ve baskıladığımız yanlarımız.
Hı. Evet.
Bunları da fark etmemiz lazım ve kendimizi affetmekle başlamalıyız.
Evet. Ondan sonra ne yapmalıyız? Özetle toparlayacak olursak önce kendimizi affetmekle başlayacağız.
Evet, kesinlikle.
Değil mi? Kendimizle barışık olacağız.
Kesinlikle kendimizle barışık olacağız. Zaten kendini affedebilen bir insan başkasını da affedebiliyor.
Aynen.
Kendini sevebilen bir insan başkasını da sevebiliyor.
Çok doğru. Başkasını da sevebiliyor.
Yani olaya kendimizle başlamamız gerekiyor kısacası.
Evet. Çünkü her insan dünyada tek. Ben Hakan Erender olarak bir tane varım.
Evet, evet,
Yani benim değerli olduğumu bilmek gerekiyor. Değil mi? Sizin de öyle.
aynen. Hepimiz biriciyiz tabii ki.
Tuba Ballı olarak tabii siz de teksiniz.
Hı hı.
Yani sevilen biri olmalısınız. Olmalıyız.
Aynen. Yani önce kendimizi sevmekle başlamalıyız ama tabii ki.
İşte. <laughs>
Ya mesela ben de bu kavramı ilk kez duydum. Kendini sevmek. Allah Allah, kendini sevmek nasıl bir şey acaba?
Değil mi? <laughs> Farklı bir şekilde düşünülüyor.
Hani aynen söylediğimizde de genelde şaşırıyorlar. Nasıl yani? Seviyorum zaten. Ha, sevmiyor muyum acaba <laughs> falan yapıyorlar böyle. Gerçekten bunu hissetmek.
Ha, bu megalomanlıkla kıyaslanmamalı, karıştırılmamalı, değil mi?
Yok. Kesinlikle, kesinlikle.
Çok farklı konseptler.
Aynen. Yani orada hani bencillik değil de bencilik dediğimiz şeyi kavramak gerekiyor.
Evet, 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 evet,
Kendi sınırlarımız ama başkalarının sınırlarını çiğnemeden kendi sınırlarımızı korumamız lazım.
evet. Oradaki bir L harfi nasıl değiştiriyor her şeyi, değil mi? Bencillik, bencillik.
Kesinlikle. Aynen, aynen. Tek bir harfle çok kesinlikle değişebiliyor.
<laughs> Çok farklı şeylere girebiliyor.
Aynen.
Evet, sizinle sohbet çok güzel.
Yani sabaha kadar bile sohbet <laughs> edebiliriz böyle ama maalesef programımızın formatı gereği burada sohbetimizi sonlandıralım.
Aynen sizinle de. <laughs> Tamam.
Yine bir başka programda böyle güzel konulara devam edelim dilerseniz.
Tamam.
Çok teşekkür ediyoruz Tuba Hanım.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Programımıza konuk olduğunuz için.
Hoşça kalın.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz.
İyi günler.